Arkadaşlar, bugün yeni bir video çekiyoruz. Bugün zıplama oyunu oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız, zıplama oyunu. Böyle burada bu çizgiyi geçince hızlanıyoruz ve en son uçuyoruz. Uçup para kazanıyoruz. Sonra da kendimizi geliştiriyoruz. Az sonra göstereceğim. Böyle. Biz azıcık azıcık kazanabiliyoruz şu an. Burada shop var. Buradan alıyoruz. Daha hızlı oluyoruz. Buradan bir şeyler alınca. Oradan bir şeyler almak için de böyle uçup para kazanmamız gerekiyor. Oo. Bence güzel bir oyun. Oyunu da iyi buldum. Rebirth 1 yazıyor ama Rebirth yapmadım normalde. Orada yanlış yazıyor. Ben biraz para biriktirip geliyorum. Ya azıcık bir para topladım, geldim. Şimdi bir tane buradan hızlanma şeyi alacağım. Aldım. Şimdi daha hızlı gideceğiz. İzleyin. Bakın. Ve daha yükseğe sıçradım. Ve daha ileriye gittim. Böyle böyle yapacağız işte. Şimdi devam edelim. Oo. Oo, çok uçtuk. 210 liramız oldu. Şimdi hemen gidip biraz daha alalım. Bir tane daha aldık. Şimdi daha da hızlandık. Bakın. Bakın. Çok hızlıyız. Gittikçe böyle hızlana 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 en sona varmaya çalışacağız. 354 oldu. Şimdi 354 ile shop'a gidiyoruz. Satın alıyoruz. Ve artık daha da hızlı gidiyoruz. Bakın. Şimdi daha da fazla paramız oldu. Araba gibi olduk. <laughs> Maviye geldik. 532, çok güzel. Bir tane aldık. Artık daha da hızlı. Böyle böyle gideceğiz işte. Bakın. Uçuyoruz gördüğünüz gibi. Adeta bir uçak. F-16. Yo yo, bu F-16 değil. Bu Ahmet. Bu adeta bir Sonic. Sonic'in amcasıymışım. Gelmişim burada yarış yapmışım Sonic'le. Sonra da kazanmışım. Bir tane daha yükseltti kızımızı. Artık daha da hızlı. Bakın. Artık uçuyoruz. Adeta bir uçuş. Keşke şuraya bir araba sesi koysa da biz de ağzımızla araba sesi yapmak zorunda kalmasak. Şimdi de arkadaşlar üstte server'ı tüm oyunculara iki katı para gelme oldu. Aldığımız paranın iki katını alıyoruz artık. Mesela ben 500 lira mı alacağım? 1000 lira alıyorum. 1000 lira mı alacağım? 2000 lira alıyorum. Anladınız mı? Fena takla attık. Paramızı biriktirelim. Gene uçtuk. He Allah'ım. Yani bir uçmasak iyi olacak da. Şimdi shop'a gidelim tekrardan. Yolda biraz para da topluyorum da. Hatta siz şuradan kimlerin birinci olduğunu görün. Böyle göstereyim. Şu anda biz kaçıncıyız? Şu an ya sayamadım ama neyse. İki kez daha hızımızı yükselttik. İki tık daha hızımız yükseldi. Uçtuk. Adeta uçtuk. Bakalım kaç Lira. Oo, çok güzel. Ne oldu? Ya hayır ama ya. Ne oluyor? Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bu zormuş ha. Az önce önüme resimler çıktı, ne oldu anlayamadım. Bir de arkadaşlar oyunda şöyle bir olay var. Araştırdım, bakın izleyin şimdi. Shop'a gidiyoruz. İzleyin. Bakın şimdi. Böyle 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 yapıyoruz. Gördünüz mü? Orada şey adam çıkıyor böyle. Bum oluyor böyle. Bum bum. Bum. Gene uçtuk ama takla atarak. Şimdi hemen shop'a tekrardan gidelim. Ha, paramız yetmiyormuş. Gene boom oldu. Boom. Ve çakıldık. Evet. Paramız bayağı yükseldi. Bir tane daha aldım. Daha da hızlıyız artık. Evet. Dışarıdan araba sesi geliyor gerçekten. Yani şaka maka araba. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Biz Şimşek McQueen'den hızlı olduk ya. Ne ya? Sonic'in amcası mı? Amcasıymış. Shadow'u bile geçmişim. <laughs> Oyun bir an yüklenmedi. Biraz daha para. Tamam.
Tamam. Ne? 5500 mü? Aynen, biriktirdim ben de onu. Aynen. Arkadaşlar ben bir 5500 biriktireyim geleyim öyle. Tam şaka maka biriktireceğim. Arkadaşlar çok uzun bir uğraştan sonra 5500 para yaptım. Ve aldım. 2 saattir bunun için uğraşıyorum. Değdi mi bir bakalım. Değmemiş. Ya biz o kadar uğraşalım değmez. Oldu mu? Oldu mu? Oyun da bir kasıyor bir kasmıyor. Değişik ya. Neyse arkadaşlar, aynı zamanda videonun da sonuna gelmiş bulunalım. Biliyorum çok kısa bir video oldu öbürleri gibi. Ben zaten çok uzun videoları atmak istemiyorum. Sizin beni izlediğiniz sürece belki sıkılıyorsunuzdur falan olmuyor yani. Hem sıkılmasanız bile size eğer çok izletirsem kötü olur. Görüşürüz.